Merhaba arkadaşlar, ben Selçuk Özkan. Bugün sizlerle ahırımıza yeni bir inek aldık. Ee, bununla ilgili konuşacağız. Ve buzağısı biraz hastaydı, ona tedaviler uyguladık. Ne tedaviler uyguladık, hastalığı neydi? Bununla ilgili sizlerle tek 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 konuşacağız arkadaşlar. Ha bir de bunu da söylemeden geçmeyeyim. Fıstık balyası aldık. Ee, fıstık balyası Artvin'e biraz yani diğer otlardan ucuza geldi. Bakalım verimi ne olacak, hayvanlarımı ne hale sokacak, bunları tek tek göreceğiz. Ben samandansa fıstık balyasının daha iyi olabileceğini düşündüm. Çünkü içerik olarak, protein miktarı olarak hemen hemen yoncayla kafa kafaya bir ot. Yani protein değerlerine ve miktarlarına bakıldığında yani ben daha fazla verim alabileceğimi düşünüyorum. İnşallah ilerleyen dönemlerde bunun da videosunu sizlerle paylaşacağım. Ama öncelikli olarak ineği göstermek istiyorum arkadaşlar. Hemen ineğin yanına geçiyorum. Şimdi arkadaşlar, bu bizim aldığımız inek. Bu da bizim safkan şarol hayvanımız. Şimdi bu ineği neden aldık arkadaşlar? Öncelikli olarak onu anlatarak tek tek başlayayım. Şimdi arkadaşlar biz e, sütü parakende de yetiştiremiyorduk. E, nasıl yetiştiremiyorduk? İşte müşterinin talebi artmaya başladı. E, çok fazla beklentiye giriyorlardı. Yağ peynir isteyenler bir taraftan, süt yoğurt isteyenler bir taraftan. Hani bir sıkışmaya girdik. Yağ peynir veremiyoruz. Herkese süt veriyoruz. Müşteri kitlemiz azalmaya başladı. Niye? Bekletmek zorunda kalıyorduk. Bir listemiz vardı. Liste artık böyle iki üç haftalara kadar uzamıştı. Dedik hani artık böyle olmayacak. Bir tane inek almamız lazım. Zaten Montov ineğimiz de doğuracak. İşte bir tane inek almamız lazım. Bu inek de çok hoşuma gitti. Gayet de uygun fiyattı. Bu kadar cüsseli olmasını beklemiyordum arkadaşlar. Şimdi şu an ota yelteniyor. Şöyle arka kısmından göstereyim arkadaşlar. Şöyle nereden bakarsanız şöyle şuralarda benim mememin üst seviyelerine geliyor. Benim boyum bir seksen beş. Yani nereden baksanız cidago yüksekliği bir altmış bir altmış beş var gibi duruyor arka kısmını. Ön kısmı biraz daha alçak olabilir. Fakat çok uzun ve kemikli bir hayvan. E, gayet de ucuz bir fiyat aldık. Buzağısıyla beraber aldık. Tosun buzağısı vardı. Tosun buzağısı hastaydı arkadaşlar. E, nesi vardı? E, belinde bir çekememezlik var hayvanın. E, ön ayağında apselenme vardı. İşte adam değişik değişik şeyler söyledi. Götürdüm veterinerlere dedi. İşte bir veteriner demiş ki bu göbeğinin altından iltihap almış. Vücudundan yavaş yavaş atar. Biri demiş çok zedelenmiş, bundan bir şey olmaz. Gittim arkadaşlar, buzağıya baktım. Sağını solunu elledim. Kırığı çıkığı yok. Sadece birkaç tane zedelenmesi, biraz da iltihabı vardı. Dedim ben bunu adam ederim. Buzağı aldım. Gayet de küçük bir buzağı arkadaşlar. Benim bildiğiniz üzere bir Montof'tan doğan simental buzağım vardı. Yani e, anne Montof, baba Safkan Simental'di. Ondan arkadaşlar gerçekten büyük bir buzağı. Yaş olarak da küçük. Hani yaş olarak küçük, cidago olarak büyük bir buzağı. Gayet de yani bu kadar hasar almışken, bu kadar yarası beresi varken, bu kadar büyümüşse bu buzağının geleceği parlak diye düşündüm, aldım. Şimdi arkadaşlar bu ineği alıyorken ne oldu?
Onu da anlatayım bari. Şimdi bu ineği ben normal inekler gibi zannediyordum. Bizim inekler gibi zannediyordum hani. Yüksekliği bizim inekler gibi. Çünkü neden? Hani bizim inekler standartta bir inekler. Standart boyda bir inekler. Standart boyun üstünde bir hayvan olarak beklemiyordum bunu. Zaten yanındaki hayvanlar da küçük olduğu için diyordum hani bizim ineklerin standart hayvanlarında bizim ineklerin boyunda bir şeydir. Yanındakiler jerseydi. E, baktım arkadaşlar kafasına yuları geçirecektik. Bizim her zamanki yularlardan götürdüm. Taktım olmuyor. Ya dedim herhalde babam e, düvelerin yularını koymuş. Hayvan o yüzden olmuyor. Hayvanı bir şekilde bağladık. Ahıra getirdik arkadaşlar. Bir baktım aralarında ciddi fark var. Hani hem uzunluk olarak hem yükseklik olarak ciddi bir fark var. Sütü de arkadaşlar e, geldiğinde biraz daha zayıftı. Şu an böyle üç dört gün oldu. Hayvan kendini toplamaya, süt damarları açılmaya, stresi yavaş yavaş azalmaya başladı. Şu an arkadaşlar e, bazen diyeyim sürekli olmuyor çünkü bu aralar hava çok soğuk etti. Onunla da ilgili bir açıklama yapacağım. E, bazen sabah yedi kilo sağlıyor, akşam altı kilo sağlıyor. Bazen sabah yedi, akşam yedi sağlıyor. Şu anlık o e, süt veriminin gitgide artarak yirmi litreye çıkacağını düşünüyorum. iki ay önce doğum yapmış bir ineğimiz. Biraz yaş olarak biraz yaşlı. beşinci doğum e, şu an buzağısıyla beraber. Dediğim gibi uygun bir fiyat aldık. Çünkü hayvanımız zayıftı. Buzağısı hastaydı. Yani gayet biraz da adam elinden çıkartmaya çalışıyordu. E, hastası vardı. Benim beklediğim fiyattan düşük bir fiyat söyledi. Hani fiyatı ben de söylemedim. Adam ne söylediyse alıp gelecektim. Benim beklediğimden düşük bir fiyat söyledi. E, ben de hemen adam ikiletmeden hayvanı aldım geldim. İneğimizle ilgili konuşacaklarım bu kadar. E, yeme sıkıntısı var arkadaşlar. Çok yiyor. Gerçekten çok yiyor. Hani pik döneminde benim jerseylerim de şu an aynı sağlıyor ama ben çok rahatlıkla diyebilirim. iki jersey kadar yiyebiliyor. Yani bundan kaynaklı sütünün yirmi litreye çıkacağını düşünüyorum. Şimdi hemen şöyle buzağımızı da göstereyim. Bakın arkadaşlar, e, buzağının e, hemen bugün veteriner çağırdık. Veterinere tedavisini yaptırdık. E, bilgisine güvendiğim, e, tamamen her konuda yardımcı olan bir veterinerimiz var. E, zaten ilerleyen dönemlerde onun yanında da çalışmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar, şurada bir apse yığılması vardı. Şöyle yuvarlak şeklinde dışarı doğru şişmişti. Bunu iğneyle çekmeye çalıştık. İğneyle çıkmadı. Hafif bir jiletle yukarıdan aşağı doğru kesti. İçindeki kalın apseyi dışarı çıkarttı. Arka ayağında buzağının bir sıkıntı var. Zaten şu an görüyorsunuz dengesi bozuk. Arka ayağında da arkadaşlar şu kısımda, hemen kamerayı biraz aşağı indirebilir misin? Daha net görsünler. Ee, şu kısımda e, bir yarası vardı. E, bu yarası apseden ötürü arkadaşlar. E, veterinerimiz dedi ki o da apse yapmış. Orası da şişmiş. Bu hayvan demiş e, e, küçükken zarar görmüş, darbe görmüş. Doğarken muhtemel olarak darbe görmüş dediler. E, dedi. Yani bu darbeden ötürü de bakım yapılmamış, sağ solu iltihaplanmamış. Karnında falan kesinlikle iltihap yok dedi. Buzağın içi sağlam dedi. Sadece dedi yara alan bölgelerinde iltihap var dedi. Şöyle ön ayağını da gösterebilirsek hayvanın dengesini bozmadan.
Şöyle ön ayağında da iltihap vardı. Ön ayağını patlattık. E, jiletle kestik. İltihabını boşalttık. İltihabını boşalttıktan sonra ise içine e, tamamen tentürdiyot, batikon e, hangisi varsa elinizde onu sürdük ki içeride bir daha apselenme olmasın. Şimdi veterinerimizin tavsiyesi üzerine dedik ki yani bir vitamin şeyleri oluyor, küçük küçük e, vitamin tozları oluyor dedi. Her gün yarım kaşık kadar buna verin dedi. Bu düzelir dedi. Bir de buna birkaç tane daha ilaç verdi. İşte çok fazla kaşınması vardı. Kaşınmadan kaynaklı şey verdi. Dedim acaba üstünde bit mi var? Bite de baktım. Bit de yoktu. Ee, ondan kaynaklı dedi bir dış parazit yapalım dedi. Ne olur ne olmaz dedi. Bir tane dış parazitini yaptık. Ee, kaşınması için bir tane iğne vurduk. Ve arkadaşlar her gün vurulması e, vurulması üzere. Yani her gün vurulacak arkadaşlar bu iğnesi. Ben buzağın yüksekliğini şöyle göstereyim. Şuralarda arkadaşlar. Yani gerçekten yaşına göre büyük bir buzağı. İki aylığa ile girmek üzere. Birazdan testislerini de gösteririm. Ee, bir tane antibiyotik verdi. İçerideki iltihaplanma falan olursa iltihaplanmayı azaltalım diye bir tane antibiyotiğimiz verdi. Ee, onun üstüne e, vitaminleri verdi biraz. Yani iki tane vitamin, bir tane antibiyotik verdi. Dedi ki bu buzağı yakın zamanda toplar dedi. Eğer dedi apseleri yine şişerse dedi vücudun herhangi bir yerinde herhangi korkmayın dedi. Bu yaralardan almış apseler dedi. E, bu yaraların içindeki apseyi bitirdikten sonra bu hayvan kendine gelir. Bakın mesela şu anda da görüyorsunuz e, suluğa dayanıyor. Suya, suluğa dayanarak duruyor. Şu ayağını kullanırken çok zorluk çekiyor. Şimdi yaşını göstermek için de şöyle biraz yaklaşır mısın? Şöyle arkadaşlar bakın e, şöyle şu şekilde küçücük bir şekilde testisleri var. Hani veterinerimiz daha iki aylık olmadığını söyledi. Bizim iki buçuk yaşında, yani iki buçuk aylığa tamamen girecek birazdan. Montofs Simental melezi bir buzağımız vardı. Ona göre kıyasla çok büyük bir buzağı. Boynuzlu, boynuzlu olması biraz sıkıntı oluşturdu ama gerçekten olurlu bir buzağıysa kurtarır. Dediğim gibi annesini de kendisini de biraz ucuza aldık. Şimdi bunlar bu kadar arkadaşlar. Fıstık balyasına geçeceğim. Ondan önce şuna geçmek istiyorum. Malum şu an Türkiye'nin dört bir tarafında ciddi şekilde yağmurlar yağıyor. Ve bu yağmurlar neticesinde soğuklar gelmeye başladı. Artvin'i şu anda karartmaya başladı. Yani Erzurum sınırı diye düşünmeyin arkadaşlar. Artvin tropikal bir bölge. Hani dört mevsimi tamamıyla dördünde yaşayan, her farklı ilçesinde farklı ürünleri yetiştiren, yani tüm Türkiye'de yetişen her ürünü Artvin'in her bölgesinde bulabilirsiniz. Ki şu anda Artvin'e kar yağdı, dağlarına kar yağdı. Şimdi dedik hayvanların kapısını takarsak hele biraz daha erken hayvanlar bu sefer üşüme şey içeride boğulmaya başlarlar. E dışarı çıkmazlarsa da tamamen içeride kaldıklarında da hayvanlara eziyet etmiş oluruz dedik. Biraz da sütlerinde düşüş olacağını düşündük. Bundan kaynaklı şöyle bir şey düşündük arkadaşlar. Şöyle hemen gelin. Şöyle arkadaşlar tel örgüsü var.
Şöyle e, bir düşü, e, döşekten diyeyim ben gerçekten e, döşekten bulunmuş bir döşekten dönme. Hani döşeğin içindeki yerler var ya arkadaşlar. Ondan dönme bir şey. E, bunu şu şekilde kapattık. Üstüne zaten yazın tamamen bu vardı. Hayvanlar daha ferah olsun diye. İçeri rüzgar esmesin diye. Üstüne eski dönemlerde keçilerin tüyünden, koyunların tüyünden yapılan keçemiz vardı. Gördüğünüz üzere yırtık pırtık. Bunları geçirdik. Ve kapıyı da şurada bir demire takıyoruz. Onu yaptık. Ee, pancar küspemizi getirdik. Pancar küspemizi niye getirdik arkadaşlar? Kuru pancar küspesi getirdik bu arada. Yaş pancar küspesi getirmedik. Kuru pancar küspesi getirdik. Çünkü fıstık samanıyla, yani fıstık balyasıyla beraber tükettireceğiz. Beraber tükettirirken hani dedik ki biz bundan nasıl daha fazla verim alabiliriz? Ee, bunun için de şöyle düşündük arkadaşlar. Bizim aldığımız melas vardı ve düzenli olarak kullanıyordunuz. Bunu daha önceki videolarımda söylemiştim. E, kovanın içine aldık arkadaşlar. E, suyu dökerken melası suyla karıştırıp onu dökeceğiz. Bu sayede içerisindeki şeker oranını ve vitamin mineral oranını arttıracağız. Şeker pancarını o şekilde vereceğiz. Hem e, hayvanlara tatlılık olsun, hayvanların yiyeceği durum artsın, hayvanların yiyeceği şeyler artsın. Hem de e, melasımızı işte tek tek otun üstüne serperek değil de pancar küspesiyle verelim diye düşündük. Yaş pancar küspesini de Allah nasip ederse bir buçuk iki ay sonra alacağım. Fıstık balyası arkadaşlar ciddi bir nakliye ile geldi buraya ama ben size şöyle söyleyebilirim. Gerçekten içinde beklediğimden daha fazla fıstık var. Daha fazla yaprak var. Tek sıkıntım getiren adamı biraz kazıklamışlar mı diyeyim ya da ben mi daha önce hiç fıstık balyasını bilmiyorum diyeyim. İçinde poşetler çıktı. Bununla ilgili yorumlar kısmına yazarsınız. İçinde poşetler var. Onları temizlememiz gerekecek işte. Zaten veterinerimize sorduğumuzda bu, e, bu poşetler aslında hiçbir şey yapmaz hayvana. Yemezler. Yediklerini de dışkıyla atarlar. Zaten küçük küçük poşetler dedi. Yani bizim içimizi az da olsa rahatlattı. Ve size e, yani bugünkü anlatacaklarım bu kadardı. Ama sonunda çok kötü bir haberim de söyleyeyim. Yani inanıyorum bu videoyu sonuna kadar izleyen veya buraya kadar izleyenler vardır. Beni sürekli olarak videolarımı takip eden vardır. Benim gördüğünüz üzere e, yüzde yetmiş beş e, Şarole kanı içeren bir hayvanım vardı. Gördüğünüz üzere şu hayvanım. Arkadaşlar bu hayvanımın ciddi problemi vardı. Problemi neydi? Döl tutmuyordu. Boğaya gelmiyor arkadaşlar. Kesinlikle boğaya gelmiyor. Bir tosun besleyin, ha bunu besleyin, hiçbir farkı yok. İlk doğumunda pirit attırıp öyle doğurtturmuştuk. Şimdi veterinerimiz geldi dedi bir aşlayalım dedi. Normal aşlayalım dedi. Bazı hayvanlar böyle olabilir dedi. Aşladık. Bugün kontrolüne geldi. Üstünden iki buçuk ay gibi bir süre geçmişti. Kontrolüne geldi ve buzağı tutmadığını, e, karnının tamamen boş olduğunu, gebe olmadığını söyledi. Arkadaşlar e, hayvanımızı artık yani damızlık ömrünü devam ettirmek istemiyoruz. Neden istemiyoruz? Sütü falan da gayet hoşumuza gidiyor. Fakat arkadaşlar boğaya gelmeyen bir hayvanı ne olacağını bilmeden beslemek bir kumara giriyor. Çünkü sürekli boğaya gelmiyor arkadaşlar. Hiçbir şekilde boğaya gelmiyor. Hani bir kere gelse belirti gösterse eyvallah ama hiçbir şekilde gelmiyor.
Tüm tedavilerini yaptırdık. E, tüm işte vitamin, mineral, antibiyotik, hormon hepsini verdik. Yani gerçekten iki buçuk milyar gibi bir masraf ettim hayvana ve herhangi bir şekilde kurtarmıyor. E buna bu hayvanı bu saatten sonra ne yaparız? Besiye çekeriz ya kurbanda ya da kurbandan önce satarız diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten bu saatten sonra bu hayvan beni zarara uğratacaktır. Ee, başka değinmek istediğim bir konu, bir de şey vardı arkadaşlar. Ee, genel olarak jerseyleri tutmuyor diye çok problem geliyor. Bu adam da tutmuyor, ondan da tutmuyor, bundan da tutmuyor. Arkadaşlar jerseylerin e, küçük hayvanlar olduğu için veterinerler zaten jerseyleri tuttururken çok zorlanıyorlar. Tutmamalarının sebebi bu. Ya bir de bazı hayvanlarda erken yumurta atımı oluyor. Şimdi çevrenizde illaki görmüşsünüzdür. Uzun zamandır Çin'de uygulanan e, bir çalışma var. Çin'de nasıl uygulanıyor bu çalışma? Şu şekilde doğal yollarla hayvanların hastalıklarını çözmek üzerine bir çalışma var Çin'de. Bayağı bir zamandır var. Takip ediliyor. Yani en azından ben takip ediyorum, biliyorum. E, bu çalışma üstüne arkadaşlar e, ısırgan otu diyoruz biz. Bu ısırgan otunun hayvanlarda erken yumurta salımını önlüyor. Bu ne oluyor arkadaşlar? Yani hayvanın gitti rahimine tutunamıyor. E bu rahimine buzağı tutunamadığı zaman da erken atıyor yumurtayı. Yumurtalar ölmüş oluyor çünkü içeri girene kadar yumurtalar ölüyor ve yumurtaları dışarı atıyor. Bunu önlemek için arkadaşlar şu yöntemi kullandılar. E, iki yöntem varmış aslında. Ben bunun ikisini de gerçekten eskiden atalarımız, dedelerimiz yapıyordu ama ben batıl inanç olarak düşünüyordum. Hani onunla ne alakası var diyordum. Ama gerçekten varmış. Birinde arkadaşlar rahmin e, dış kısmından böyle içeri doğru hafif minnacık bir kesik atıyormuşsun. Ve o kesiğe de tuz basıyormuşsun. Hayvan kendi rahmini iyileştirirken bazı hormonlar salgılıyormuş. Bu hormonlar salgılarken de o dediğim gibi erken yumurta atma problemini kendi kendine çözüyormuş. Bir de arkadaşlar ısırgan otu. Hayvanınızı tosuna götürmeden önce ısırgan otuyla tedavi, yani ısırgan otunu hayvanın sırtına vuruyormuşsunuz. O yandığı için hayvan beyninden bir hormon salgılıyormuş ve bu da yumurtaların erken ölümüne sebebiyet vermiyormuş. Yani yumurtası biraz daha uzun dayanabiliyormuş. Ben jerseyimi öyle tutturdum arkadaşlar. Yani bilginiz olsun. E, pirit falan attırdım, fayda etmedi ama onu attırdım. Yani tosunla da böyle bir saat kadar baş başa bıraktım hayvanımı. O şekilde tuttu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Lütfen bu videomu beğenip, yorum yapıp abone olmayı unutmayın. Hepinize gerçekten çok teşekkür ederim.